İlgili bir açıklama yapayım.
Şey, o horoz kopmuş.
Evet.
Sırayla polis geliyor.
Geliyor.
Arabanın arkasına koy, iki tane şey getir.
Evet muhtarım, bir açık açıklama.
Cami ve minaremizi yeni boyattırdık. Minaremizi e, yıkılma tehlikesi var diye düşündük. E, bununla ilgili e, müftülüğümüz ve kaymakamlığımız aracılığıyla teşebbüse geçtik.
Uğrayıp geleyim hemen.
E, sağlam olduğuna karar verildi. Biz onun üzerine boyattırma yaptık. İnşallah e, ışıklandırması da var. E, güzel bir şekilde oldu. E, duvar ışıklandırmalarını da yaptık. Burada duvar ışıklandırmalarını böyle görebilirsek inşallah. Camimizde klima sistemi var. Saatleri, elektrik saatleri ayrıdır.
Gel sen de gel. Şey, şuraya varıp gelelim. Varayım.
Şükrü Bey,
Aha burada
şu evleri de şöyle bir alıver. Benim çadırdan aşağıda, tuvalet aşağıda.
Nereden aşağıdan mı gideceğiz?
Ondan sonra oradan ortasında alalım. Şöyle
Ha namazı kılalım öyle gidelim. Geç kalıyoruz. Şey namaza geç kalıyoruz.
güzel köyümüzün güzel evleri. Şu gördüğünüz beyaz direk inşallah üzerine e, kamera sistemi konacaktır. Kameralar gelmiştir. E, İnşallah en kısa zamanda onları yaptıracağım. Yaptıracağım. E, köyümüzün giriş çıkışları kontrol altına alınacak inşallah.
Yani bu kamera sistemi köy yirmi dört saat e, giren çıkan belli olacak diyorsunuz.
yirmi dört saat izleyecek. Fakat şu anda köyümüze internet gelmediği için, internet, internet olmadığı için internet aracılığıyla bütün dünyaya yayınlama şansımız yok. Kapalı devre sistemi yapacağız şu anda. İnşallah ileride fiber kablo döşenecek diye söylediler bize. Telekom Müdürlüğü. Onu da becerebilirsek. Kamera.
Oraya yetişkerek geldi. Aşağıdan
Mahmut ben namazımı kılayım.
Ha ha iyi çek ha. Sus sus, orada konuşuyorlar. Konuşmaya araya girince deminden bir diyordum, orada almış.
Gel, gel. Hoca, hoca yolcu. Cumartesi pazar. Yok adam baştan canım. O çamları istemiş. Onu, onun darbeleri varmış onlar ya. Onun ne olacak o iş iş. Onun darbeleri bağlıyormuş. Yeri var. Yeri. Oradan yerleri saklıyor. Yapıyor zaten.
Şu anda Gazideretabaklı Köyü'nün en yaşlı insanlarından Aga'nın Mustafa lakaplı Mustafa Mustafa Tabaklı e, bize bir şeyler söyle.
Tabaklı.
Ne yapıyorsun? Kışın e, yazın köyde duruyorsun. Köyde kışın e, insanlar şehire gidiyor.
Koyduk, koyduk.
Burada ne yapıyorsun?
Mallarını öğreniyor. Ne yapayım? Mal masat. Çocuk da yanımda.
Çocuklar derken kimler var?
İnsan var. Kız var.
Evet. Memnun musun? Burada temiz hava.
Ben memnunum ya, ben memnunum.
Yani e, Boyabat'ta bir daire verseler, gel burada otur deseler, orada orayı mı tercih edersin, burayı mı?
Benim dairem yok ya, dairem var. Hemen gittim mi?
Mesela diyorum.
Soramıyorum.
Ama bu, yani köyde e, yaşamayı tercih ediyorsun.
Hayatım iyi benim.
Burada rahatsın.
Hayatım
Yaş kaç?
iyi. seksen yedi.
seksen yedi.
Bu gördüğünüz alan e, köyümüzün bir bölümünün çöplük alanı olarak kullanıyor idi. Burayı temizledik. Çocuklara park olarak dizayn ettik. Kağıthane Belediyesi, Kağıthane Belediyesi sağ olsun bize bunları gönderdi. İnşallah çocuklarımız da bundan faydalanıyorlar. Hem çöplük kalkmış oldu, hem de küçük de olsa bir parkımız olmuş oldu. İnşallah daha güzelini, daha iyilerini yapmaya çalışacağız. Şu anda Gazidere Tabaklı Köyü'nde bulunan e, Sayaklı Gil'e ait e, dingin önündeyiz. Ding e, şu anda ne işe yaradığını e, yeni nesil bilmiyor. Ding, çeltiği pirinç yapmak, e, bulguru ufaklamak, e, keşkek dövmek için kullanılan bir e, suyla çalışan bir alettir bu. Şu anda kapısını, kapısına içeri girelim.
İçeri girelim muhtarım, bize tarif edin, gösterin.
Tabii buyurun. Buyurun girelim. Şu anda içinde girmiş vaziyetteyiz. Fakat harabe halinde burayı burayı Samsun e, Bölge Müdürlüğü'nün e, çalışmalarıyla inşallah burası e, tarihsel olarak e, anekdotlara geçti ve şu anda e, on üç tane profesörün imzasıyla, profesörün imzasıyla, on üç tane profesörün imzasıyla burası koruma altına alındı. İnşallah burayı güzel bir şekilde tekrar tamir edip eski haline getireceğiz. Suyla çalışır vaziyete getireceğiz. Şu anda sizlere şu anda bulunan e, hala hazırdaki durumdaki olayları anlatmaya çalışayım ben.
Evet, buyurun.
Şimdi burada ana gövde olarak ana gövde olarak bir e, iyimiz var. Bu iyi orada e, tunçtan yapılmış bir şeye bağlıdır. E, o, orası şu anda kapalı vaziyette gözükmüyor. İyimiz gözüküyor. İyide de çaprazlamasına konmuş. İyide de çaprazlamasına konmuş e, damaklar vardır. O damaklar e, şu gördüğünüz damaklar şu gördüğünüz e, zohu dediğimiz zohu dediğimiz e, aletlere Suyun dönmesiyle, çarkın, çarkın dönmesiyle, ha, çark, çarkın dönmesiyle, çarkın dönmesiyle harabe haline gelmiş çark var ama e, zamanında tabii biz onu işlerken biliyoruz.
Ya şu çarkı, çarkı bir görelim. Şu çarkı, çarkı bir görelim. Burada harabe haline gelmiş ama burada çark var.
Yukarıdan gelen suyla o çark dönüyor idi. Çark dönünce bu iyi dönüyor.
Evet.
İyi dönünce e, bu damaklar, bu zohu dediğimiz dingin esas uçları değiyor.
İlk döndüğü zaman uçlarına çarp, çayır çarptığında yukarı kalkıyor.
Evet. Birisi aşağı, birisi yukarı, birisi aşağı, birisi yukarı. Bir de ayrıca, bir de ayrıca onu da belirtmeye geçemeyeceğim. Burada bunun fitesi var. Fites. Fites kolları var burada. Bazılarında delikler gitmiş. O suyun fites kolları dediğimiz olay şurası.
Bir görelim vites kolları dediğiniz
Şurası. Buraya bağlı, buradan şuraya bağlı, şuraya bağlı bir sopa var uzanmıştır. Aşağı yukarı hareketiyle suyun kuvvetini ayarlayıp bunun hızını ayarlayabiliyor idi.
dönüş hızını,
Dönüş hızını ayarlayabiliyordu. Ee, <clears throat> ondan sonra bu zohu dediğimiz şeylerin altında da dibekler vardır. İki tane dibek vardır. Dibekler ceviz ağacından oyulmuştur. Aşınması mümkün değil. Ee, burada yıllarca yıllarca insanlar çeltiğin, çeltiklerini pirinç yaptı. Bulgurlarını, keşkeklerini dövdüler burada.
yani dibek dediğimiz yer.
Dibek dediğimiz olay burası. Dibek dediğimiz olay burası. Burası da e, insanların e, gece, çünkü sırayla yirmi dört saat çalışıyordu burası. Sırayla yatıp kalktığı yer idi. Burada dinleniyorlardı. Burası ocakbaşıydı. O da güç vaziyette. Ocakbaşıydı. Burada, <clears throat> şurada şu anda olmamasına rağmen anlatmaya çalışacağım. Bu iyiye bağlı burada kapalı sistem bir vantilatör vardı. Kayış takılır ona. E, kayış vasıtasıyla bu döndürülür. Rüzgar yaptırılırdı. O rüzgarda buradan çıkan çeltik ve bulgur bu e, keşkeklerin e, kavuzlardan ayrılması için uğraşılırdı. İnşallah bunu eski haline getirmeye çalışacağız. Şu anda e, koruma altına alındığını belirteyim. Ve ismini de ismini de e, bu e, arazi şeyin e, dingin sahiplerinin e, dedelerinin isimlerini koyacağız. Teşekkür ederim. Şimdi abi
Ne kadar kıymetli.
ne diyorsun? Bunu var diye bunlara, bunu, bunu var diye bunlara biz veriyorlar.
elli yıl önce. Allah.